Arkadaşlar günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi Amazon Türkiye'de kargo anlaşması mevcut mu? Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı mevcut. Amazon Türkiye MNG kargo ile anlaşması var. İndirimli bir şekilde kargo gönderimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden direkt anlatıma geçiyorum. Arkadaşlar panel üzerinden göstermeyeceğim. Verilerimiz var biliyorsunuz siz de. O yüzden fotoğraflı bir şekilde anlatacağım. Siparişler bölümünde arkadaşlar herhangi bir siparişe tıklayıp bunu toplu da yapabilirsiniz ama ben şimdi tek bir yerde göstereceğim. Ben fotoğrafla anlattığım için tek bir yerde gösteriyorum. Sipariş görüyorsunuz, bir tane siparişimiz var. Telefon kılıfı, C7 Prime telefon kılıfı. Burada kargoyu satın al, kargo satın al butonuna tıklıyoruz. Ardından karşımıza çıkan sayfayı aşağı indiriyoruz. Burada paketleme ve seçilen kargo hizmeti bölümünde şurada paket boyutlarını değiştir var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu şekilde bir sekme çıkıyor. Buraya uzunluk, paketimizin uzunluk ölçüleri, genişlik ölçüleri, yükseklik ölçülerini girip uygulaya basıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar size direkt bu fiyat çıkmayacak bu arada. Daha sonrasında ağırlığı giriyoruz. Ağırlığı gördüğünüz gibi ben 1 kilo 500 gram girmişim. Bunu girdikten sonra burada kargomuza ödeyeceğimiz rakam çıkıyor. 12 lira 68 kuruş. Bu 0-5 desi arası bu fiyat. 12 lira 68 kuruş otomatikman gördüğünüz gibi burada çıktı. Ödeyeceğiniz tutar. Kargoyu satın ala tıklamadan önce arkadaşlar şurada etiket yazdırma yönü var. Bunun dosya türünün PNG olduğuna dikkat edin. Bu önemli. Diğer tür barkod cihazıyla alakalı bir şey. Hani barkod cihazlarında yazdırabileceğiniz bir format. Siz bunu PNG olduğuna emin olun. Ondan sonra kargo satın al tuşuna tıklayın. Eğer beyan edilen değer diyor arkadaşlar. İsterseniz ürünün değerini girebilirsiniz ama onun hani bir önemi yok. Boş geçin bence. Arkadaşlar kargoyu satın ala tıkladığınız zaman size PNG türündeki barkod çıkmış olacak. Bunu çıkan barkodu yazıcılarınızdan yazdırıp paketinizin üzerine yapıştırıyorsunuz ve MNG kargo şubesine gidip kargonuzu teslim ediyorsunuz. Teslim ederken de gerçi onlar bilir ama bazı çalışanlar bilmeyebiliyor. Bu bir Amazon satıcı gönderisidir demenizi tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi bazı arkadaşlar bilmiyor. Sorun yaşayabilirsiniz. Sıra beklersiniz. İşleminiz uzun sürer diye düşünüyorum. Arkadaşlar hemen kargo fiyatlarını da ben size şöyle göstereyim. 0.5 TSI demiştik. Buradaki rakamlar KDV hariç fiyatlar. Bunları çarptığınız zaman zaten mesela 0.5 TSI 10.5. Bakın 10.5. KDV dahil rakamımız neydi? 12 lira 68 kuruştu. %18 KDV ekleniyor.
6-10 desi 14,5 TL artı KDV, 11-15 desi 19 lira 25 kuruş artı KDV, 16-20 desi 23 TL artı KDV, 21-30 desi arası 30 TL artı KDV. Arkadaşlar 30 desinin üzeri yok. Benim de öyle bir gönderim olmadığı için net bir şey söyleyemeyeceğim. Hani gönderebilirsiniz tabii ama dediğim gibi ben hiç 30 desi ve üzeri ürün göndermedim. Bununla ilgili de bilgi almak isterseniz Amazon'da bir olay kaydı, yani yardım bölümünden bir olay kaydı oluşturup Amazon temsilcileriyle görüşme sağlayabilirsiniz. Hani 30 desi üzerinde bir gönderi sağlayacaksanız. Bunun yanı sıra kendi anlaşmanızla da kargo gönderimi sağlayabilirsiniz. Onun görselini şu anda ben <laughs> sabah erkenden dedim bir video çekeyim. Hazırlayamadım. Onu da şuradan yapacaksınız. Kargoyu onaylaya tıklayacaksınız. Eğer atıyorum sizin mesela Sürat MNG ile çalışmıyorsunuz. Bu anlaşmadan faydalanmak istemiyorsanız, misal Sürat Kargo'da anlaşmanız var. Sürat Kargo'nun size verdiği takip numarasını burada kargoyu onaylaya tıklayarak orada zaten karşınıza çıkan ekranda yazacak. Kargo firması ve kargo takip numarasını yazın diyecek. Oralara gereken bilgileri yazıp onayladıktan sonra kargonuz yani siparişiniz kargolanma statüsüne geçecektir. Benden şimdilik arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.